Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Tunçmatik firmasının üretmiş olduğu ikili priz ve beşli prizin kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar bunlar bildiğiniz elektrikçilerden satın almış olduğunuz üçlü priz diyorsunuz, beşli priz diyorsunuz, grup priz diyorsunuz. Onların bir modeli olarak geçiyor. Bunu Tunçmatik firması üretiyor. Bu priz şu şekilde özelliği var. Akım koruması sağlıyor. Şimdi bunu açıp sizlere bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bir kutu açılımını gerçekleştirelim. Bunu neden tercih ettiğim hakkında da sizlere detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bir açalım. İnternet üzerinden sipariş verdik bunu. Kargo bu şekilde gelmiş. Oldukça da güzel paketlemişler. Bakın arkadaşlar, bu Tunçmatik firmasının üretmiş olduğu ikili grup priz. Diğerini de açalım. Diğeri de şöyle beşli grup priz. Bunları nerede kullanacağız arkadaşlar? Şu ikili olanını şöyle koyayım. Şu ikili olanını çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için kullanmayı düşünüyorum. Neden bunları aldık? Akım koruması sağlıyor. Bu beşli grup prizi ise televizyonun yanına koyacağız. Yani televizyonun yanında televizyon için, oyun konsolunuz için, uydu cihazınız için almayı planladım. Beşli olarak aldım bunu bu şekilde. Şimdi bunun bir kutu açılımını gerçekleştirelim. Şöyle açalım. Yani kalitesi kutusundan da belli oluyor. Tunçmatik firmasının üretmiş olduğu üçlü priz şu şekilde. İçinden enerji koruma prizde kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Bunu detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Akım koruması var bunların. Arkadaşlar artık son zamanlarda bildiğiniz gibi yağmurlar oldukça yağıyor. Yıldırım düşmeleri oluşuyor. Bunu aldığınız takdirde kafanız rahat edecek. Evde olun olmayın. Bunu aldığınız takdirde bunda otomatik olarak devre kesicisi var içinde. Koruma sağlıyor. Bakın bunu gördüğünüz gibi buradan takıyorsunuz prizin üstüne. Bunun açıp kapama özelliği var. Şurada da reset düğmesi.
Bu şekilde kullanabilirsiniz bunu. Direkt olarak bunlar bizim ne işimize yarıyor? Ani elektrik dalgalanmaları, yüksek akım, voltaj durumlarına karşı koruma sağlayan priz modelleri bunlar. Bağlı bulunan cihazların zarar görmesini engelliyor. Aşırı akım çekildiği durumlarda otomatik sigorta devreye girerek cihazların zarar görmesini engelliyor. Yani bildiğiniz gibi şu an beyaz eşyalar çok pahalı. Yıldırım düşmesinde, evin elektrikte voltaj dalgalanmasında garanti kapsamı dışında kalıyor. Bunu aldığınız takdirde, kullandığınız takdirde bu şekilde devre kesicili koruma prizi aldığınız takdirde bu gibi durumlarla karşılaşmıyorsunuz. Karşılaşmazsınız yani. Tunçmatik'te araştırmalarım neticesinde bu işte usta olduğunu düşünüyorum, iyi olduğunu düşünüyorum. O sebepten dolayı bu markayı tercih ettim. Diğerini de bir açalım. Zaten kutularından da kaliteleri belli oluyor. Gerçekten kaliteli. Adamlar yapmışlar, bu işe özen göstermişler. Bunun içinden de aynı şekilde gördüğünüz gibi kullanma kılavuzu çıkıyor. Tunçmatik firmasının. Ve ürün gerçekten kaliteli, hissiyatı güzel. Bu şekilde gayet iyi bir ürün. Evet arkadaşlar, Tunçmatik firmasının akım korumalı ve grup prizini sizlere göstermeye çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.